Sırada Ali Rıza Ezgi aşığımız var. O bize güzel bir türkü seslendirecek. Buyur ustamız. Aşığımızla ilgili bir ek bilgi: UNESCO tarafından kendisine Yaşayan İnsan Hazinesi unvanı verilmiştir. Büyük bir alkış rica ediyorum.
Efendim saygılar sunarım. Ben de boydan kaybediyorum. Şimdi Sayın Kültür Bakanımız ödül verirken yanımızda duruyor. Benim kafam onun dizine geliyor hesap edin. Efendim teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Başkanım, saygıdeğer milletvekilim, sayın jürim ve sayın halkım. Arkadaşlar her şeyi söyledi. Daha ben ne diyeyim, bana bir şey kalmadı. Ben de deyirəm ki, ön kuzu, önde giden ön kuzu. Bu bayrak yere düşmez, ölmedikçe son kuzu. Allah bütün ozanlarımıza rahmet etsin. Veysel Baba'yla Murat Çobanoğlu, Şeref Taşkova, kendi hocam İlhami Demir, Rüstem Alyansoğlu, Vahap Kocaman gibi değerli ustalarımıza Mevla'dan rahmet diliyorum. Kıymetli dostlar, ben de istiyorum kısa bir şey söyleyip, zaman azdır arkadaşlar, şey yapmayın. Bir Türk dünyasına gidelim diyorum. Onu da analım. Ayşe Fatma değil beni ağlatan, gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Turan'dır en güzel vatan, durmadan ölürsem ona yanarım. Bular bulmaz öpeceğim taşını, çok özledim ekmeğini, aşını. Gönüllerin bitmez sevgi savaşını, solmadan, solmadan ölürsem ona yanarım.
Ey ozanım, Ozan Arif, ya gönülde ya sazda, gönüller biter mi hoş bir avazda? Çin Seddi'nde bir gün kılsan namazda, kılmadan ölürsen ona yanarım. Saygılar. Beyaz koyun kara kuzu ayrı düşmüş obasından. Açmış balın tadı tuzu, bülbül uçmuş yuvasından. Açmış balın tadı tuzu, heyecan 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 heyecan. Bülbül uçmuş yuvasından, yuvasından, yuvasından. Servet devlet şan nedir ki? Dost için bir can nedir ki? İnsanlarda kin nedir ki? O bıktım dünya kavgasından. İnsanlarda kin nedir ki? Haydar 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 haydar, şahım haydar. Bıktım dünya kavgasından, kavgasından, kavgasından. Ayrılık bir galmagaldır, hem günah hem vebaldır. Ali Rıza bir garip kuldur, yüz döndermez Mevlasından. Ali Rıza bir garip kuldur, öldüm ağam öldüm ağam. Bıktım dünya kavgasından, yüz döndermez Mevlasından.